İlk bölümümüzde metrelerce derinlere inerek hem biraz tehlikeli hem de oldukça heyecanlı bir çekim gerçekleştirerek lületaşının nasıl çıkarıldığını ve emekçi maden işçilerinin çalışma koşullarını sizlere aktarmıştık. Şimdi de lületaşı madeninin nasıl işlendiğini sizlere aktarmak için buraya geldik. Hem sanatkarlarla sohbet etmek için hem bu sanatı nasıl icra ettiklerini sizlere aktarmak için Odunpazarı'ndayız. Odunpazarı Eskişehir'in merkez ilçesi ve burası hem rengarenk tarihi Odunpazarı evlerinin bulunmasından dolayı hem de hediyelik eşya dükkanlarının, çeşitli müzelerin bulunmasından dolayı da yerli ve yabancı turistin de uğrak yeri.
Şu taşı 200 liraya alıyorum ben. Şimdi şöyle ilk etapta elinizde taşı aldınız. Bu taş sizi zaten yönlendiriyor. Ben şimdi bu taşa baktığımda belli bir süre bazen ilk etapta çözebiliyorum. Bazen de düşünüyorum, böyle bakıyorum acaba ne kurtarabilirim, daha değerli ne yapabilirim. Ne kadar büyük olursa o kadar avantaj tabii. Bir de işte eserin hangisi daha ona uygun olması taşa göre o şekilde yerleştirmeye çalışıyorum. Ben bunda bir Osmanlı figürü, Türkbaşı yapacağım. Evet, pipo yapacağım. Buradan sapı çıkartacağım. Buradan yüzünü çıkartacağım. İşte daha sonra da sarıklarını, detaylarını yapacağım. İşte önce kaba işçiliğini yapıyorum, şekil verip daha sonra yüzünü açıyorum. Yüzünü açtıktan sonra işte en sonunda detaylar yapıyor, bitiyor. Bu sefer deliğini deliyorum. En son cilaya atarız. Ciladan sonra parlar zaten kendiliğinden, başka bir şey gerek yok. Şimdi tabii ilk çıktığında işlerseniz elbette kendi suyuyla daha iyi. Ama kuruduğunu varsayalım. Havayla temas ettiğinde böyle açıkta kalırsa zaten gördüğünüz gibi ben poşete koyuyorum. Ama daha sonra suya koyuyorsunuz. Yine aynı işlenir hale geliyor. Bazı figürleri uzun sürede yaparsınız. Bazıları biraz daha kolay olur. Bu tamamen doğaçlama. Yani özel bir tasarım yapmaya çalışırsanız tabii orada resimlerden esinlenebilirsiniz. Artık şimdi teknoloji ilerledi. Telefonda her şey çıkıyor. Hayvan figürlerin her türlü. Şu anda aksesuar olarak yaygın. Neden derse insanlar örneğin Eskişehir'e geliyor veya Eskişehir'den gidenler hediye olarak ne götürüyor? Lületaşı.
Şunlar da renklendirilmiş hali. Beyaz görmeye alışığız daha çok ama bunlar da kağıtlarla renklendirilmiş hali. Şöyle biraz yakından göstereyim.
Şimdi bu lületaşı her türlü rengi alabilecek bir yapıya sahip ve aldığı renkte kalıcıdır.
Evet. Hı hı.
Örneğin sıradan bu ambalaj kağıdıdır gördüğünüz gibi.
Hı hı. Hı hı.
Lüle taşını böyle sarıyoruz buraya. Kağıdı yakıyoruz.
Bu arada lületaşının kendisi yanmıyor. Yanmayan bir taş.
Yanmaz. Lületaşı 3800 derece ısıya dayanıklı bir madendir. Şöyle elinize alın bakın.
Gerçekten dediğiniz gibi yeşilini aldım.
Bakın bir tane daha yakacağım.
Biz Kozlubel'e geldik şimdi. Kozlubel'e ne için geldik? Burada bir lületaşı işleme ustasını ziyaret etmek istedik.
Ben İmdat Kara. Şu anda 30-35 yıldır işliyorum ben bunu. Evet.
30-35 yıldır.
Müşterinin bize verdiği siparişlere göre, yönlendirmesine göre çalışıyoruz yani. Mesela bunlar müşteriden bize gelen sipariş modelleri.
Bu sipariş modellerine bakıp desenlerini belirliyorsunuz.
Evet. Tabii tabii. Satın alıyorum ben bunu.
Evet.
Kendime gelen siparişime göre şu halde taslanmış vaziyette kesiyorum. Piponun ebatına göre veya bana gelen sipariş modeline göre kesiyorum, taslıyorum. Tornada çekiyorum. Kesimi geliyor.
Bu hale geliyor.
Bu hale geliyor.
Üçüncü kısım olarak da işleyip bu hale getiriyorsun.
İşte bu hale getiriyoruz.
Üçüncü etapta da bu hale geliyor.
Evet. Lületaşından pipo olaraktan, içim piposu olaraktan. Çünkü lületaşının özelliği bu. Nikotini emme gücü var. Bunu emdiğini kusuyor, kustuğunu kesin gene emiyor.
Hı hı.
Müşterilerimiz var bizim buraya gelip yaptırıyor. Hafta kaç gün? 7 gün. 7 tane piposu var. Bugün günlerde ne? Salı. Bugünkü içtiği pipoyu haftaya salıya kadar koyuyor. Pipo dinleniyor.
Öyle mi?
Dinlendiği zaman içtiği tütünün şeysi, zehiri kusuyor. Ne kadar zamanımızı alıyor? Bunun şimdi yaş olduğu için bu. Bunu bir fırınlamada kurutma zamanını alır. Ama günde bir tane bitiririz.
Günde bir tane.
Bir tane bitiririz.
Koskoca bir günde bir tane. Bu kadar önemli bir şey.
Anca. Evet, tabii.
Bu bitmişler nereye gidecek mesela şimdi?
Şunlar Çin'e gidecek. Şu andaki pazarımız Çin.
Çin'e gidecekler.
1500-2000 dolar.
1500-2000 dolar. Bu büyüğü, küçüğü.
Evet. Evet. Küçükleri zaten 100 dolardan başlıyor. Bak mesela bunlar pipo dediğim
Şimdi bu çok şey değil mi?
bu delik mesela.
Büyük değil mi pipo için hani?
Ya adam bunu içiyor işte. 75-80 dolara veriyorum.
Hı hı.
Bunu mesela Türkiye'de kim alır?
Bayağı kendi tasarımı, kendi özgün tasarımı.
Kendi tasarım.
Yani her bir detayı da ince işçilik.
Ne yapmıyorsun?
Bunların renkleri, bu sarı rengi veren ne? Mumyala.
Bunlar bunun cilası. Dış verniği.
Cilası. İç tarafları cilalanmıyor. Neden?
Nikotin emiyor ya.
Nikotin emme özelliği gitmesin diye.
Millet kaybetmemesi diye, evet. Emme gücünü kaybetmemesi için başka bir maddeyle buluşturmuyorsun onu. Ağzına mantar tıkıyoruz kaçmaması için. Kendi özelliği kaybetmemesi için. Atıyoruz bunun dışının verniğini bal mumu olaraktan, petek bal mumu, arının peteği olaraktan dış güçlerden koruması için sudan falan verniği bu yani lületaşının.
Şu küçüklerinden de tesbih yapılıyor.
Yani ufak parçaları da bu lületaşın ufak parçaları da lületaşın şey oluyor yani, tesbih oluyor.
Peki biz bir tane madenden getirdik. Bize şimdi bunu işleyip mesela bundan ne çıkar?
Bundan
Bu taşı ben <laughs> kendim getirdim madenden.
evet. Bundan ne çıkar?
Bundan ne çıkabilir?
Bundan ağızlık çıkar.
Görüyor musun? Sabun gibi yonuluyor.
Sabun, kaşar peyniri gibi yani.
Çok yumuşak, çok güzel. <laughs> Hakikaten çok yumuşak ama bak yakından alabiliyor musun?
Bunu
Çok güzel şey oluyor. Soyuluyor. Ustaya verelim.
genelde zaten bıçağın tutuş tarzları böyle ekmek keser gibi olmaz yani bu.
<laughs> Doğrudur.
Genelde bak bu şekilde buradan aldığın zaman bu baş parmağından da destek veriyorsun.
Biz Atlıhan'dayız şu an. Atlıhan'da da özellikle hem hediyelik eşyaların satıldığı bir dükkan hem de işte lüle taşını işleyen sanatkarların yoğunlukla bulunduğu bir yer.
Benim ismim Mustafa Gök.
Mustafa Gök. Kaç yaşındasınız Mustafa Bey?
Evet. 55 yaşındayım.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı 44 yıllık falan. 11 yaşında, evet.
44 yıldır. 11 yaşında.
Evet.
Şimdi elinizdekinden ne yapacaksınız?
Bakalım kurcalarken bir şey çıkacak işte. Bir şeyler yapacağız kurcalar.
Kurcalarken bir şeyler çıkacak.
Evet.
Ustalar yani sanatçı olmak biraz da böyle eline taşı alıyor.
Yani bir şey. Evet.
İşlerken, yontarken ne çıkacaksa ona göre karar veriyor, değil mi?
Evet.
Yani bir şablon, bir tasarım, bir şey yok kafanıza göre.
Bak şimdi elimizde şimdi şunu yaptık. Bu uygunmuştu. Baston kafası. Bak şu mesela Odunpazarı evi.
Odunpazarı evleri.
Evet.
Şöyle bir gösterin kameraya doğru.
Şuraya saat takacağız.
Ustanın elindeki biraz daha böyle sabunumsu krem bir renk.
Islak olduğu için. Evet.
Ama kurudukça böyle beyazlaşıyor.
Evet.
Aslında başka yerlerde var. Hani biz araştırdığımızda böyle Afrika'nın, Amerika'nın belli yerlerinde, Fas'ta, Yunanistan'da, işte İspanya'da ama işlenebilir, ticari olarak işlenebilir lületaşı bir tek Eskişehir'de var.
Şimdi işte o sipolit yani o lületaşı olmadığı için zaten lületaşı değil, sipolit böyle yani suda eriyen cinsi.
Aslında etrafındaki dokusu sert, o arındığı toprak kısmı sert. Onları siz temizleyip
Evet, bizim
Tam lületaşının ortaya çıkıyor.
Biz böyle temizleriz. Pürüzsüz hale geldi mi ondan sonra işleriz. Niye yaygın değil? Şimdi Türkiye'de kaç kişinin ağzında pipo görmüşsündür? Görmüyoruz. Pahalı. Bizim Türkler hemen sigarayı yakacak, atacağız. Bu pipo keyif işi, keyif yapacak.
Balık çıktı şimdi ustanın elinde.
Bir bak ya oynarken çıkıyor işte bir şeyler.
Balık çıktı. Şimdi bundan sonra bu cilalanacak.
Hayır, bu kuruyacak.
Kuruyacak önce.
Bundan sonra zımpara.
Kuruması ne kadar sürüyor?
Ya ister şimdi fırına sokalım, bir saatte kurur. İstersen havayla temas edince 2 günde kurur. Yani o acelesi yok.
Sonra bal mumu. Bal mumunda ne kadar bekliyor?
Bal mumu da 2 dakika bekler. Senin şeyine kalmış. Cila yani bal mumu dediğimiz cila hem koruyucu hem parlaklığını sağlıyor.
Peki emeğinizin karşılığını aldığınızı düşünüyor musunuz?
Kuzum şimdi şükür Allah'ımız bereket versin. Doyuyoruz işte şükür. Kimseye muhtaç değiliz. Şahıslar bir reklamını da yapamıyoruz. Bilen de yok yani. Hiç anlatan da yok. Biz bile taşla kendi kendine zaten 15-20 kişiyiz. Kendi kendimize şey diyoruz işte. Reklamımız da bu, şeyimiz de bu işte. Gördüğünüz gibi sizin gibi televizyoncular geliyor. Çekiyorlar, görüyorlar insanlar. Ama Avrupa lületaşı Türkiye'den iyi tanıyor.
Avrupa lüle taşını Türkiye'den iyi tanıyor.
Evet.
Bu çok içler acısı bir durum.
Senin benim gücümden biz ne kadar bir katalog bastıramıyoruz yani. Biliyor muydun bu zamana gelen? Kimse bilmiyor. Türkiye, Türk bile bilmiyor zaten. Genelde yabancılar tüketiyor bunu. Bizim en büyük sorunumuz pazar. Dünyada Eskişehir'den başka yerde yok bu taş. Yani bir altın her yerde var ama lületaşı yok.